Şunu sormak istiyorum. Toplumsal yozlaşma ve değerler erozyonu hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? Bunların başımıza açabileceği dertler hakkında ne kadar bilgilisiniz? Hızlı ve plansız kentleşmenin etkilerini hiç saymıyorum bile. Hatta bunun yanına eklemek istersek eğitim sistemindeki eksiklikler, medyanın ve popüler kültürün rolü, bunlar bize tam olarak ne kayıplar sağlar? Bunlar içerisinde öyle şeyler konuşacağız ki size çok tanıdık gelecek. Adeta bir aynaya bakıyormuş gibi. Size şunu sormak istiyorum. Artık bir sokakta, hafif tenhaysa özellikle o sokak, tek başımıza yürüdüğümüzde neden kendimizi güvende hissetmemeye başladık? Neden sanki sokaklar bir anda Gotham sokaklarına dönmüşçesine sanki biri canımıza kastedecekmiş gibi hissetmeye başladık? İyi de ne oldu ya? Bir anda hırt sorunu, sokakların güvensizleşmesi, masum insanların hayatını kaybetmesi, bu durumun tam olarak sebebi ne? Neden artık bir hırt sorunundan bahsetmeye başladık? Hırt demişken hırt neyi ifade ediyor? Neden sokaklarda güvensizlik deyince aklımıza hırt sorunu gelmeye başladı? Bunun sebebi bu mu sizce? Sadece hırt sorunu mu? O zaman bu videoda kısaca buna bir değinelim. Bilimsel Aydınlanma serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Türkiye'deki popüler sorunlardan biri haline gelen maalesef hırt sorunu. Videoya geçmeden beğenip abone olmayı unutmayın. Yaptığınız bu destekle bu videonun daha fazla kişinin önüne çıkıp bilimle daha fazla kişinin aydınlanmasına vesile olmuş olursunuz. Videoya başladığımıza göre şuna değinelim. Hırt sorunu. Gelin önce bir bunu anlatalım. Temel sebeplerini ve toplumsal sebeplerini. Türkiye'de hırt olarak tabir edilen ve kaba, görgüsüz, incelikten yoksun davranışlar sergileyen insan tipinin yaygınlaşması olarak algılanan hırt sorununun tek bir sebebi yoktur. Bu durum birbiriyle ilişkili karmaşık sosyal, ekonomik, kültürel ve siyasal süreçlerin bir yansıması olarak görülebilir. Bu sorunun temelinde yatan başlıca nedenler şunlardır. Bunu dört başlık altında inceleyelim. İlk başlığımız olan toplumsal yozlaşma ve değerler erozyonuyla başlayalım. Toplumsal yozlaşma, hırt olarak nitelendirilen davranışların normalleşmesinde önemli bir rol oynar. Bu yozlaşmanın alt başlıkları şunlardır. Ekonomik baskılar ve adaletsizlik. Nedir bu? Ekonomik zorluklar, işsizlik ve gelir dağılımındaki adaletsizlik toplumda gerilimi ve stresi artırır. Geçim derdine düşen bireylerde nezaket ve görgü kuralları gibi ikincil olarak görülen değerler önemini yitirebilir. Ekonomik çıkarların her şeyin önüne geçtiği bir ortamda bireysel hırslar ve köşeyi dönme mantığı ve saldırgan davranışları tetikleyebilir. Bu başlık altındaki ikinci etken siyasal kutuplaşma. Siyasi alandaki sert ve ayrıştırıcı dil zamanla toplumun geneline sirayet eder. Farklı görüşlere karşı tahammülsüzlük, diyalog eksikliği ve sürekli çatışma hali insanların birbirine karşı hoşgörüsüz ve kaba davranmasına zemin hazırlar. Üçüncü alt başlığımız liyakatsizlik ve adam kayırmacılık. Rüşvet, zimmet ve adam kayırmacılık gibi olguların yaygınlaşması toplumsal adalet duygusunu zedeler. Kurallara uymanın, dürüst ve nazik olmanın bir enayilik olarak görüldüğü bir iklimde işini bilen ve kuralları hiçe sayan kaba tavırlar prim yapabilir. Farkındaysanız bu durumlar çok tanıdık, değil mi? Neyse hemen hızlıca ikinci ana başlığa geçelim. Hızlı ve plansız kentleşmenin etkileri.
Türkiye'nin yaşadığı hızlı kentleşme süreci kırsal ve kentsel yaşam biçimleri arasında bir çatışma yaratmıştır. Bunun da iki alt başlığı vardır. Kültürel çatışma ve uyum sorunları. Kırsal kesimden büyük şehirlere yaşanan yoğun göç farkı sosyal normlara sahip insanların bir arada yaşamasını zorunlu kılmıştır. Kırsalın daha komünal ve samimi ilişkileri ile kentin bireyselci ve mesafeli yapısı arasındaki fark uyum sorunlarına ve toplumsal ilişkilerde acemiliğe yol açabilir. Bu durum her iki kesimin de birbirini görgüsüz veya soğuk olarak algılamasına neden olabilir. İkinci alt başlığı altyapı yetersizliği ve kalabalık. Plansız büyüyen şehirlerdeki kalabalık, trafik, gürültü ve hizmetlerin yetersizliği gibi sorunlar insanlarda kronik bir strese yol açar. Stres en küçük bir anlaşmazlıkta bile insanların birbirine karşı patlamasına ve agresif tavırlar sergilemesine neden olabilir. Üçüncü ana başlığımız eğitim sistemindeki eksiklikler. Eğitim sadece akademik bilgi aktarımı değildir arkadaşlar. Aynı zamanda bir toplumsallaşma ve değerler aktarımı sürecidir. Bunu iki alt başlık içerisinde inceleyebiliriz. Bu konudaki ilk alt başlığımız adab-ı muaşeret ve değerler eğitiminin zayıflaması. Adab-ı muaşeret anlamına gelince içtimai yaşayış bilgisi ve usulleri ile görgü kuralları olarak karşımıza çıkar. Yeni Türkçe ile anlamlandırmak istersek, toplum içinde yaşayan insanın birlikte bulunduğu diğer insanlarla uyum içerisinde yaşamasını sağlayacak davranış, usul ve şekilleri olarak tanımlanmaktadır. O zaman şimdi adab-ı muaşeret ve değerler eğitiminin zayıflaması alt başlığına dönecek olursak, eğitim sistemindeki empati, başkalarına saygı, nezaket ve görgü kuralları gibi konuların yeterince işlenmemesi değerlerden yoksun nesillerin yetişmesine neden olabilir. Ya da hiç eğitim almamış kişilerin yetişmesine neden olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz tipler genellikle zaten ilkokul terk kişiler oluyor. Bu konudaki ikinci alt başlığımız eleştirel düşünme ve sorgulama eksikliği. Bu başlık bize ne anlatıyor? Şunu: ezbere dayalı bir eğitim sistemi olayları ve bilgileri sorgulamayan, kolayca manipüle edilebilen bireyler yaratabilir. <laughs> Hırt kelimesinin TDK anlamlarından birinin söylenen her söze kolayca inanan, saf olması da bu durumla paralellik gösterir.
Bunlar çok tanıdık şeyler değil mi sizce de ya?
Ama durun, daha bitmedi. Şimdi sizlere daha da tanıdık gelen şeyler anlatmaya başlayacağım. Dördüncü ana başlığımız medyanın ve popüler kültürün rolü. Bunu da iki alt başlık içerisinde inceleteceğim sizlere. İlk alt başlığımız kabalığın normalleştirilmesi. Yani medyada kaba, argolu konuşan, şiddete eğilimli ve kuralları hiçe sayan karakterlerin sevimli veya haklı gösterilmesi. Bu tür davranışların gençler ve çocuklar tarafından rol model olarak alınmasına yol açabilir. İkinci alt başlığımız yüzeysellik ve bireyselcilik. Popüler kültürün anlık hazlara, gösterişe ve bireysel çıkarlara odaklanması, alçak gönüllülük, sabır ve incelik gibi erdemlerin değerini azaltabilir. Hatta bu değerlere sahip kişileri enayi olarak nitelendirebiliriz. Ve tüm bunlara baktığımız zaman Türkiye'deki hırt sorunu toplumun farklı katmanlarını etkileyen derin ve çok yönlü bir problemin yüzeydeki yansımasıdır aslında. Çözüm sadece bireysel bir çaba değil, ekonomik ve sosyal adaletin sağlandığı, siyasi dilin yumuşadığı, eğitimde değerler aktarmanın önemsendiği Ve medyanın daha sorumlu bir rol üstlendiği topyekün bir toplumsal dönüşümle mümkün olabilir. Eğer sizlere aktarmak istediklerimi birazcık başarabildiysem şunu fark edeceksiniz ki bu zamanları bir anda yaşamaya başlamadık. Aslında bilim bizim bunları daha önceden yaşayacağımızı bağıra bağıra söyledi. Eğer bu yolu tercih ederseniz karşınıza bu çıkacak dedi. Ve dikkat etmemiz gereken nokta şu: bu videoda sizlere anlattığım şeyler toplumsal olarak yaşadığımız hırt sorunu. Bir de kişisel problemler vardır. Psikolojik yapılarını incelememiz gerekir. Bu başka bir videonun konusu olmalı. Ama size kısaca şundan bahsedeyim. Karşımıza çıkan psikolojik argüman şu oluyor genellikle. Hırt olarak tanımlanan birey dışarıdan ne kadar güçlü, baskın ve özgüvenli görünürse görünsün, bu yapının temelinde derin bir yetersizlik hissi, parçalanmış bir benlik saygısı yatar. Sergilediği her türlü kabalık, empati yoksunluğu ve agresif tavır aslında bu içsel boşluğu ve zayıflığı örtmek, kendine ve dünyaya değerli ve güçlü olduğunu kanıtlamak için kullandığı ilkel savunma mekanizmalarıdır. Bu aslında bir güç gösterisi değil, gürültülü bir zayıflık çığlığıdır. Çünkü bazı videolarımda da bahsettiğim gibi bu tarz işleri yapan kişiler prefrontal korteks açısından oldukça zayıf kişilerdir. Anlık hazlara çok daha fazla önem verirler. Neyse, dediğim gibi işin psikolojik yapısına girdiğimiz zaman bu işin altından kalkmak biraz uzun sürebilir. Video süremi de fazlasıyla geçmişim biraz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, bilimle kalın.
Savaşlarıyla mücadele eden bir ülkedir. Ülkede MS-13 ve Barrio 18 gibi çeteler yıllarca sokakları kan gölüne çevirdi. Ancak 2023 yılında açılan CECOT, yani Terörle Mücadele Merkezi, bu çete üyelerini tamamen izole etmek için tasarlandı. CECOT tam 40 bin mahkum kapasitesine sahip ve Latin Amerika'nın en büyük hapishanesidir. 166 hektarlık bir alana kurulu bu tesis 8 ayrı bloktan oluşmaktadır. Her hücre bloğunda yüzlerce azılı mahkum, yataksız ranzalarda ve beton duvarlar arasında yaşam mücadelesi veriyor. Mahkumların kaldığı odalarda pencere yok ve gün ışığını görmek neredeyse imkansız. Her hücrede sadece 2 tuvalet ve 2 lavabo bulunuyor. Mahkumlar bu dar alanda günün 23,5 saatini kapalı geçiriyor. İçeride yemekler bile bir ayrıcalıklıdır. Plastik çatal, bıçak ya da kaşık yok. Mahkumlar yemeklerini elleriyle yemek zorundalar. Yiyecekleri ise sadece pirinç, fasulye ve haşlanmış yumurta gibi temel besinlerden oluşuyor. CECOT, adeta bir kale gibi tasarlanmış hapishanedir. Etrafı 15.000 voltluk elektrikli tellerle çevrilmiş olan hapishanenin 19 adet gözetleme kulesi, 24 saat kayıt yapan güvenlik kameraları ve silahlı özel birlikler her hareketi takip ediyor. Buradan kaçmak neredeyse imkansız. Mahkumlar için telefon ya da ziyaretçi kabulü kesinlikle yasak. Bu hapishaneye giren ömrünün sonuna kadar dış dünya ile tüm bağlantısını kaybediyor. El Salvador'un devlet başkanı Nayib Bukele, ülkedeki çete savaşlarına karşı radikal önlemler alması sonucu acil durum yasası kapsamında yaklaşık 75 bin kişi tutuklandı ve çoğu mahkum CECOT'a gönderildi. Yetkililere göre bu önlemler sayesinde suç oranları dramatik şekilde düşmüştür.